19 yaşındaki Furkan Hanoğlu parkta karşılaştığı husumetlisiyle tartıştı. Kısa sürede kavgaya dönen olayda Hanoğlu pompalı tüfekle vurularak öldürüldü. Kaçan şüpheli ise kısa sürede yakalandı.
Parkta karşılaşan ikili önce tartıştı, sonra kavga etti. O kavgada silahlar konuştu. 19 yaşındaki genç pompalı tüfekle katledildi. İzmir Buca'da 19 yaşındaki Furkan Hanoğlu arkadaşlarıyla birlikte gece saatlerinde Yeşilbağlar Mahallesi'nde bir parkta oturuyordu. O sırada gelen husumetlisiyle tartışmaya başladı. Kısa sürede kavgaya dönüşen olayda husumetlisi yanında getirdiği pompalı tüfekle dehşet saçtı. Saçmaların göğsüne isabet ettiği Hanoğlu kanlar içinde yere yığıldı. Saldırgan kaçarak kayıplara karışırken yanındaki arkadaşlarının haber vermesi üzerine gelen sağlık ekipleri Furkan'ı hastaneye kaldırdı. Ama doktorların çabası onu hayatta tutmaya yetmedi. Kısa sürede yakalanan katil zanlısının emniyetteki sorgusu sürüyor.
19 yaşında bir genç. Şimdi bu sıradaki habere geçeceğiz. Ancak hemen kısa bir bilgi vereyim size. İstanbul Emniyeti, bu olay İzmir'de yaşandı ama İstanbul'da tam 326 cinayet işlendiğini belirtti. Geçen sene enteresan olan bu cinayetlerin salı günü işlenmiş olması. Salı günü ağırlıkta. Temmuz ve Kasım aylarında en yoğun cinayetler işleniyor ve cinayetler genelde 0.22 ile 01 arasında. 326 kişi cinayete kurban gitti. Sırf İstanbul'da, bu bilgiyi de vermiş olalım.